Eğer soyulan deriyi kopardıysan bir parmağını indir. Çılgınlık testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen çılgın birisin. Ama sonda parmak indirirsen gerçekten tebrikler. Eğer kimse yokken kendi kendine dans ettiysen bir parmağını indir. Eğer başın dönene kadar döndüysen bir parmağını indir. Eğer gözün kapalı videoyu beğenip kanala abone olabilirsen bir parmağını indir. Eğer renkli kalemlerle kendine sahte dövme yaptıysan bir parmağını indir. Eğer çok güldüğün için ağladıysan bir parmağını indir. Eğer pudingin kapağını yaladıysan bir parmağını indir. Eğer su maymunu beslediysen bir parmağını indir. Eğer paylaş butonuna tıkladığında çıkan ilk kişiyi korkutmaya çalıştıysan bir parmağını indir. Eğer hiç ağaca tırmandıysan bir parmağını indir. Bir çılgınlık yap ve kaç parmağını indirdiğini yorumlara yaz.